Merhaba arkadaşlar, Apis Bombus Arı Çiftliğim kanalıma hoş geldiniz. Bugün 20 Mayıs 2025. Arılarımızın yanındayız. Bakım besleme yapacağız. Beslemeden ziyade daha çok bakım. Geçen hafta çok şiddetli bir hafta süren bir yağışa sahiptik. Sağlam bir yağış, yağmur yağdı. Çok fazla giremedik. Petek vereceğiz. Katlarımızla ilgileneceğiz. Yeri gelecek ana takviyesi yapacağız. Bugün o videoları size paylaşacağım. Bizleri takip etmeye devam edin. Bizlere abone olun. İzleyen arkadaşlarım.
Merhabalar değerli takipçilerimiz ve değerli arıcılar, kıymetli meslektaşlarım. Öncelikle 20 Mayıs 2025 bugün günlerden aynı zamanda Dünya Arı Günü. Bu anlamda bütün arıcılarımızın arı gününü kutluyorum. Onlara selam ve saygılarımı sunuyorum. Bugün değineceğimiz konu ana arılar. Bir ana arının önemi, neden ana arıyı sık sık değiştirmemiz gerektiğine dair konulara değineceğiz inşallah. Bizim yaklaşık burada şu anda 100'ün üzerinde bir kolonimiz var. Bunların tamamı 2024 yılı ana arıları. Ancak her yıl elimizde mümkün mertebe ana arı ürettikçe fazla ana arılarımızla kendi kolonimizi yeniliyoruz ve her kışa girmeden önce o yılın ana arılarıyla girmeye dikkat ediyoruz. Bunun büyük bir önemi var. Ana arı ne kadar genç olursa kışa girişlerde ve kıştan çıkımda arılarımız o kadar güçlü bir şekilde giriyor ve kıştan daha iyi çıkıyor. Ve bal yönünden daha iyi ve genç ana arı olması oğul eğiliminin daha az olmasına sebep oluyor. Bal verimimiz daha yüksek oluyor. Bunun için ana arımızı sürekli değiştiriyoruz. Biz genellikle Kafkas F1 üretiyoruz. Çünkü hem yerli arımız, diğer arılara göre biraz gelişimi zayıf olabilir. Ancak balı daha kaliteli, suyunu daha iyi uçuruyor. Bal verimi diğer arılara göre birazcık daha düşük olabilir. Ama yerli ve milli arımız. Diğer arıları sürekli ülkemize giren böyle yabancı uyruklu arılar bizde bir nevi genetik kirlenmeye sebep oluyor. Bu genetik kirlenme ileride başımıza büyük problemler olabilir. Bunun için hep diyorum kendi arılarımızı, kendi yerli arılarımızı kullanalım. Çünkü diğer işte tarımın diğer kollarında, tohum sektöründe vesairede olduğu gibi yurt dışına bağımlı olmayalım ileride ana arılara. Bunun için arılığımızda mümkün mertebe işte kendi yerli ırk, yerli ekotiplerimizi kullanalım. Arılarımızdan birkaç çerçeve bölümü alacağım. Bu aradan yaklaşık 8 çerçeve kapalı almama rağmen halen son sürat gidiyor. İleride oğul vermemesi açısından şunun önce ana arısını bulayım, sonra iki çerçevede bölümü alacağım.
Burada günlük. Önceliğim ana arıyı bulmak. Ana arıyı bulduktan sonra bölümü almak bazen gözden kaçabiliyor. Ana arı buralara yumurta atmış ama kendisiyle henüz tanışmadan bakın. Ana arı gelmedi. Bir arıda en sevdiğim özellik böyle körüğü yediği zaman kendiliğinden yukarıya çıkmayıp aşağı gitmesi oluyor. Daha ana arı. Burayı da kontrol edeceğim. Görürsem içim rahat olacak.